Anneli kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de size tuzlu kurabiye tarifimle geldim. Hemen yapım aşamasına geçelim. Tuzlu kurabiyemiz için öncelikle şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağımız, yüz yirmi beş gram kadar tereyağı ya da katı yağ, bir tane yumurtanın sarısı, beyazı üzeri için ayırdım. bir buçuk yemek kaşığı kadar sirke, üzüm sirkesi ya da elma sirkesi fark etmez arkadaşlar, ikisi de olur. bir çay kaşığı kadar tuz, bir tatlı kaşığı kadar toz şeker, iki yemek kaşığı kadar yoğurt, üç su bardağı artı iki yemek kaşığı kadar un. Unumuzu şöyle azar azar koyuyoruz ve üzerine de iki çay kaşığı kadar kabartma tozunu ekliyoruz. Şöyle unumuzun kalanı da üzerine ekleyelim. Spatulamızı çekelim ve elimizle hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuzu yoğurdum arkadaşlar. Burada da bir su bardağına yakın kavrulmuş susamım var ve bir tane de yumurta akım var. Hemen kurabiyemizi yapmaya geçelim. Şöyle kurabiyemizin şeklini tabi herkes kendi zevkine göre yapabilir, büyüklüğünü, küçüklüğünü. Ben şu şekilde yapıyorum tuzlu kurabiyelerimi. Önce şöyle yumurta akımıza batırıyoruz. Sonra susama batırıyoruz ve tepsimize yerleştiriyoruz. Yine şöyle şekil verelim. Yumurtamıza batıralım. Yumurta akımıza hemen susamımıza da batıralım. Şöyle altında batırayım ve tepsimize dizelim. Yine şöyle aynı işlemi yapıyoruz. İki ucunu birleştiriyorum. Yumurta akıma batırıyorum. Yine susama da batırıyorum ve tepsime yerleştiriyorum. Şimdi bütün tepsimi bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bu ölçülerden iki tepsi çıkıyor arkadaşlar. Ben ilk tepsimi hemen yüz seksen derecelik ısıtılmış fırınıma götürüyorum. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Hepinizi kanalıma bekliyorum. Abone olup beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim.